Ben sezonun ilk 3-4 haftasında Kocaelispor için işleri çok zor diyordum ama Selçuk Hoca Eyüp maçındaki kırılma maçı bana göre o derbi, Selçuk derbisini kazandıktan sonra Kocaelispor'un da kendisinin de kariyeri bambaşka gelişmeye başladı. Başakşehir maçını kaybetmemiş olsalar 5'te 5 yapıyorlardı.
Evet.
Bir büyük takımın bile bazen böyle seriler yakalaması zor oluyor. O yüzden ilk tebrik Kocaeli camiasına.
Kocaeli'nin sıradaki maçı milli aradan sonra Göztepe deplasmanı olacak. Bayağı iyi bir maç bizi bekliyor bence.
Evet, yalnız Kocaelispor şöyle söyleyeyim. Göztepe analizi çok zor bir takım değil. Göztepe topu Göztepe'ye bırakıp oyunu olabildiğince dar alana sıkıştırdığın zaman çok becerili oyunculara sahip olmadığı için, temposu da dar alanda kaybolduğu için oyunu kitleyerek geçiş oyunlarından pozisyon bulabileceğin bir takım. Genel anlamda çok iyi bir takım. Yani Anadolu kulüplerinin aslında bir veya birkaç seviye üzerinde. Ama çok yıldızlar üzerinden mi gidiyorlar? Hayır. Mesela geçen seneki Romulo gibi bir yıldızları yok. Ama kendi sahasında oynayan takımlar Göztepe'ye karşı doğru stratejiyi uygulamadığı zaman tempoları ön plana çıkıyor ve bu haftaki gibi rahat maçlar kazanıyorlar.